Rapunzel, Rapunzel neredesin dedim sana Rapunzel. Aa, aa. Şimdi yaşlanacağım. Ay, bana sen lazımsın, saçların lazım Rapunzel, Rapunzel, Rapunzel. Ah, Rapunzel kızım, seni kim o kutuya koydu? Aa, hemen onları bulup geleceğim Rapunzel. Dayan kızım, dayan. Ay, kim koydu bu çocuğu bu kutuya? Kim koydu, kim? Evet, bu kutuya bu çocuğu oyuncakçılar koymuş. İyi ki de koymuşlar. Baksanıza şunun güzelliğine. Şöyle biraz öne çekelim. Harika bir oyuncak, Rapunzel'in kulesi. Yani bunu gördüğüme, aldığıma çok memnunum. E, çünkü size anlatmayı seviyorum ben böyle oyuncakları. E, bu yine Almanya'dan siparişlerimden biri. Hemen açalım bakalım arkadaşlar nasılmış. Bakın iç tarafı da görünüyor. Ay harika harika. Evet, işte Rapunzel'imizi kutudan çıkardık. Şimdi şu güzel altın sarısı saçlarını da çıkaralım bakalım. Ay açmasak mı? Ay açmayalım ya. Bozulsun istemiyorum çünkü o kadar güzel ki saçları, bakar mısınız? Ah Rapunzel, ah bu saçlar nasıl güzel böyle, nasıl da tarıyorsun bilmem.
Aa, çok zor oluyor. Aha, Evcilik T V aranıza katıldığım için çok mutluyum.
Ah sorma, o mutluluk bize ait, çok sevindik. Umarım e, bizi izleyenler de çok sevinmişlerdir. Şimdi ben senin evini tanıtacağım Rapunzel.
Aa, tabii tabii, keyifle buyurun.
Teşekkür ederiz. İşte arkadaşlar Rapunzel'in kulesi burada. Buralara çok güzel çiçeklerden böyle motifler, e, güzel dekorlar yapmışlar. Üst katta, yani Rapunzel'in yaşadığı yerde çok tatlı pembe e, pencerelerimiz var. Çatımız işte yine dışının süsleriyle harika bir kule bu. Arkasını çeviriyorum. Arkasını çevirdiğimizde Rapunzel'in odasını görüyoruz. Şimdi şu tarafı bir bakalım. Burada şöminemiz var. Rapunzel'in fotoğrafı var. Diğer tarafta da bir resim var. Yatağını görüyoruz. Biz bu yatağa uygun böyle yastıklar, işte örtüler falan hazırlayabiliriz. Çok güzel olur. Burada Rapunzel'in aynası var. Bakın şurada gösterebiliyorum umarım. Şurada aynamız. Burada Rapunzel'in makyaj masası. Burada da bir çekmecesi var. Bakın çekmecesine fazla eşyalarını koyabilir. Rapunzel'in tabii olmazsa olmazı bir tarağı var. O saçları nasıl e, açacak yoksa, işte tarağımız ve süslenirken rahat etsin, otursun diye şöyle de güzel küçük bir taburemiz var. Halı biçiminde böyle kendinden bir desen yapılmış. Alt tarafa geldiğimizde ise burada değişik bir kapak var. Bu kapağı açtığımızda galiba gizli bir e, yer burası. Rapunzel buraya e, bir şeyler saklayabilir. Kimse de bulamaz çünkü halı şekli verilmiş.
Evet, bak bakıyorum şöyle içini falan döndürüyorum. Şuralarına bir bakıyorum bir şey var mı diye. Hayır, yok. Oyuncağımız bu şekilde. Şöyle açalım bakalım. Rapunzel de oraya çıksın. Ay pardon, bir de e, bunu monte etmeliyiz. Bunu da işte buraya. Evet, bu hem lambamız oldu hem de güzel bir bayrak oldu burada. Şimdi Rapunzel içeri girsin bakalım. Hadi bir, bir şeyler olsun. Bir küçük oyun oynayalım.
Aa, çok sıkıldım bugün. Of, bütün işimi de bitirdim. Ne yapsam ki şimdi? Ay, bugün annem de gelmedi.
Rapunzel, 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 uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim.
Aa, annem geldi. Oh neyse, sıkıntım biraz geçer. Ha, ben saçlarımı uzatayım.
Oh Rapunzel, saçlarını ne kadar da uzun sürede uzattın.
Of, geliyorum.
Evet Rapunzel. Ah ben olmasam senin saçlarını kim tarayacak Rapunzel? Rapunzel, seni dünyanın tüm kötülüklerinden koruyorum ben, tüm.
Ah anneciğim, evet biliyorum ama ben dışarıyı çok merak ediyorum. Artık dışarı çıkmak istiyorum.
Ah Rapunzel, bu konuyu hemen derhal kapat. Dışarı falan çıkamazsın. Dünya çok kötü Rapunzel. Orada sana kötülük yaparlar. Oysa ki ben seni burada koruyorum. Hemen bu konuyu kapat Rapunzel.
Hmm, peki, peki anneciğim. En doğrusunu siz bilirsiniz.
Rapunzel, bugün saçlarına tırmanırken çok zorlandım. Sanırım yaşlanıyorum. <laughs> Aa, espriydi tabii bu Rapunzel, espriydi.
Aa, aa, anneciğim bu arada yani evet biraz hızınız yavaşladı. Prens senden daha hızlı tırmanıyor.
Ne? Prens mi?